Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında çok süper, çok güzel bir uygulamayla karşınızdayım arkadaşlar. Bu uygulama size para kazandırıyor arkadaşlar. Bu kesin bir kanıt. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, bu videoya girerken referans koduna kırk dört Mustafa yazmanız arkadaşlar. Arkadaşlar siz eğer bu takıma gelirseniz size tam olarak bir B ücretsiz olarak veriliyor. Ve benim takımım yüz elli dokuz kişi oldu. Kısa zamanda büyüdü. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, yüz elli dokuz kişi olduğu için ve çok büyük bir kitleye sahip olduğum için e, sizler de bu kitlenin her bir üyesinden para kazanacaksınız. Yani bir B kazanacaksınız. Peki nasıl para kazanacağız? Arkadaşlar şöyle. Ee, siz öncelikle kendi takımınızı kurmaya başlayacaksınız. Üye davet edeceksiniz ki B hızınız artsın. Mesela şu anda benim artı sekiz nokta yetmiş B hızla veriyor. Ve bakayım dört bin üç yüz altmış üç arkadaşlar. Bu ne oluyor? dört yüz altmış üç B demek. Arkadaşlar bu uygulama e, eğer borsaya girerse e, bir B'yi bir dolardan bahset, başlatmak istiyor. Yani şöyle düşünün. Bu borsaya girerse e, ve borsaya girene kadar daha çok B M olur. E, ve ne olur yani şu an girdiğini düşünelim. dört bin üç yüz altmış üç dolarım var arkadaşlar. Bu şekilde düşünelim. Günde bir kez arkadaşlar yirmi dört saatte bir şu arı e, işaretini tıklamanız arkadaşlar. Şimdi şu takımın bakın ne kadar çok kişi var görün. Ee, ve kaç kişi in, e, aktif şu anda? seksen üç kişi aktif. Arkadaşlar üyelerinizi aktif tutmaya çalışın. Elinizden geldiği kadar üyeleriniz aktif kalsın ki size de B gelsin. Siz de o B'leri ne yapın? İleride parayı çevirin ve bir sürü dolarınız olsun arkadaşlar. Mesela şu grafiği size göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu uygulama yüz K'dan önce, yani bu uygulama ilk çıktığında bir nokta altı B hızla veriyordu. Yani mesela ben şimdi başlamış olsaydım benim dört bin ise on bin B'm vardı. E, bir milyon oldu arkadaşlar. sıfır nokta sekiz B pardon. E, yüz K olunca sıfır nokta sekiz B hızla verdi. bir milyon olunca yani şu anda bize e, sıfır nokta dört B hızla veriyor arkadaşlar. Tabi bu uygulama şu anda bir milyon değil. Bu uygulama şu anda beş milyon üyeye sahip. Kocaman bir alkış. Ee, on milyon olunca bu daha da düşecek. sıfır nokta iki, yüz milyon olunca daha da düşecek. sıfır nokta bir, bir milyar olunca sıfır nokta sıfır B hızla verecek. Yani arkadaşlar bu uygulamaya siz eğer katılacaksanız hemen katılın arkadaşlar. Yani bu videoyu izledikten hemen sonra katılın ki hemen size B'ler biriksin. Eee Mesela siz bunları okursanız uygulamanın geliştiğini ve borsaya gireceğinden de bahsediyor arkadaşlar. Ee, mesela burada günlük biz bana verdiği B'yi gösteriyor arkadaşlar. Günlük bana bu kadar B veriyor mesela, örnek veriyorum. Ee, Referans koduna kırk dört Mustafa yazdığınız zaman size B'ler akmaya başlayacak arkadaşlar. Mesela siz de kendi takımınızı kurmak istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Şuradan davet etmeye başla diyeceksiniz. Ve buradan paylaş butonuna bastığınızda sizin kullandığınız uygulamalar karşınıza çıkıyor. Mesela WhatsApp, Instagram, Messenger, Facebook, e, Chat, işte Samsung Notes, yani hangi şeyi kullanıyorsanız e, ya da yakınındakilerle paylaşabiliyorsunuz. Normal mesaj yerinden bile paylaşabiliyorsunuz. Skype'den filan da filan da filan da. Ya da panoyu kopyalayıp paylaşıyorsun ya da Drive'dan. Yani siz yeter ki isteyin, çalışın, sabredin. Siz de arkadaşlar siz ilerleyeceksiniz. Siz kendinize güvenin. Başarabilirsiniz. Ee, size bir B arkadaşlar kırk dört Mustafa yazdığınız zaman size bir B hediye arkadaşlar. Ee, daha sonra bu uygulamaya girdiğiniz zaman telefonunuzu kesinlikle doğrulayın arkadaşlar. Dilinizi seçin. Ee, ve arkadaşlar sanırım buydu. Bu uygulamada kesinlikle eğer şifre e, çıkarsa karşınıza şifrenizi unutmayın. Yoksa arkadaşlar paranızı alamazsınız. Ee, diyeceksiniz ki diyelim ki bu borsaya girdi. Ee, ben bu parayı nasıl çekeceğim? Çok kolay arkadaşlar. Bu borsaya girdiği zaman bütün Bee kullanıcılarına mesaj, mesaj gidecek arkadaşlar. Ve mesajda da parayı nasıl çekeceklerini e, e-mail'den sanırım e-mail olarak gidecek. Tabi bunun için ne gerekiyor? Telefon gerekiyor. Onun için telefonunuzu doğrulayın. Bu arada bunun için hiçbir kişisel bilgi e, gerekmiyor. Hiçbir para yatırımı gerekmiyor. Daha sonra hiçbir veri kaybı e, veri kaybı olmuyor. E, pil zararı olmuyor. Yani pilinize zarar vermiyor. Pili düşürmüyor. Ve bu uygulamayı kapattığınız zaman uygulama kendi kendine çalışıyor arkadaşlar. Hmm, size şöyle diyeyim arkadaşlar. Bizim çağımız arkadaşlar ne? Teknoloji çağı. Teknoloji zamanı. Ee, ve siz bu teknoloji çağına ayak uydurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ayak uydurduğumuz zaman, e, teknolojiye uyumu sağladığımız zaman emin olun bir şeyler başaracaksınız arkadaşlar. Ee, yani nasıl diyeyim arkadaşlar, biraz insan sabırlı olmalı. Mesela bu uygulama aslında birazcık sabır ister ama e, ben başaracağımıza inanıyorum. E, diyelim arkadaşlar, e, hani benim size anlattıklarım yetmedi. Siz daha çok araştırmak istiyorsunuz. Şöyle yapın. Bu uygulama kendisini tamamen anlatıyor. Şu gördüğünüz white paper'a girin. Yani beyaz kağıt anlamına gelen yere girin. Burada size Bee Network ile ilgili her şeyi açıklıyor arkadaşlar. Yani güvenilir olduğunu açıklıyor. Ve arkadaşlar siz diyelim ki e, indirmek istiyorsunuz. Bu uygulamayı Apple Store'dan veya Google Play'den indirebilirsiniz. Hatta ben biraz da Google Play'e gidip ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Ha bu arada eğer uygulamaya girip Play Store'a ya da Apple Store'a girip yapmak istemiyorsanız ben açıklama kısmına arkadaşlar E, link bırakıyorum. Linke tıklayarak direktmen e, B'yi indirebilirsiniz. Şimdi ben Play Store'dan size göstereyim. Girdiniz arkadaşlar Play Store'ye ve Play Store'ya girdikten sonra şu kısma böyle yazacaksınız arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bee Network yazıyorsunuz. Evet, e, linkten giremezseniz. Buradan arkadaşlar bakın. Buradan bu uygulamayı indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, siz bu arı yerine tıkladığınız zaman bu demek oluyor ki siz madencilik yapıyorsunuz arkadaşlar. E, ve burada bizim günlük kazandıklarımızı söyle dedim. E, seksen ikiye düşmüş. Arkadaşlar e, kendi yaptığınız üyeleri de aktif tutmaya çalışın ki size daha çok B gelsin. Ve arkadaşlar size şunu da söyleyeyim, e, videoyu kapatacağım. Benim takımım yüz elli dokuz kişi olduğu için benim takımım e, sayısı çok ve kısa sürede ilerledik. Tekrar teşekkür ederim. E, yüz elli dokuz kişi olduğu için arkadaşlar e, ne oluyor? Benim takımımda çok kişi olduğu için size o kadar daha fazla B geliyor. Yani bu mesela siz yüz altmışıncıysanız yüz elli dokuz kişiden size B geliyor. Yani e, çok benim takımım çok kişili olduğu için kırk dört Mustafa yazıp girmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hem siz kazanın hem biz kazanalım arkadaşlar. El ele verelim ve bir şeyler yapmaya başlayalım. Sabredelim. Ee, arkadaşlar Meraklı Arı T V kanalına abone olmayı, bu videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi, e, referans koduna kırk dört Mustafa yazıp uygulamaya giriş yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.